মাযরানেন কাপানানানে yılın inovatif dijital reklam ajansı ödülü. Kazanan açıklamadan önce Erkan Karacan'ı alkışlarınızla sahneye davet etmek istiyorum. Ödülünü teslim etmek üzere. Ve ödülü kazanan Metropol Diyen Dijital Reklam Ajansı. Ajans adına sahneye Ajans Başkanı Nesimi Ateş'i davet ediyoruz. Evet e, hepinize çok teşekkür ediyorum böyle bir ödüle layık görüldüğüm için özellikle Runa ve Retal Medya ailesine. E, bu bizim için yolun başlangıcı biliyoruz daha gidecek çok yolumuz var. E, Bekir Bey'e, Pınar Hanım'a ve sevgili plaza yapım CEO'su Erkan Karacan'a da ayrıca teşekkür ediyorum. Biz teşekkür ederiz, tebrik ederiz. Sağ